Ve hepsinden daha fazlasını Bornova'da hayata geçirmiştik. Daha sonra mesela Levent Piriştina döneminde Buca'da Tarık Akan Gençlik Merkezi kurulmuştu. Bizden rol model alınarak yapılan bir hizmetti. O gençlik merkezi kapandı Bornova'da. Onu tekrardan hayata geçireceğiz. Bunun dışında Olgun Atila döneminde açılan Dost Marketler vardı. Onlar hem tekrardan kurulacak hem de bir üniversite marketi kurulacak. Üniversite öğrencilerinin ihtiyaçlarına yönelik.
Hatta o gençlik merkezlerinde daha İzmir'in gündeminde yokken öğrencilere sabahları sıcak çorba şeyi de zannediyorum veriliyordu Kamil Hoca'nın zamanında.
Şöyle günde en az bir öğün karınlarını doyurabilmeleri için yemek veriliyordu.
Değil mi? Evet, hatırlıyorum.
Çay, kahve, işte meyve suyu, su vesaire bunlar tamamen ücretsizdi. Öğrenciler çamaşırlarını yıkatıp, kurutup ütüleme imkanlarına sahiplerdi. Hem açık hem kapalı mekana sahipti. İki tane içeride, iki tane dışarıda televizyon, bir içeride bir dışarıda sinevizyon imkanı vardı. Kütüphanesi vardı. Bunun yanı sıra gençlerin oynadığı işte Monopoly, Jenga, Scrabble, işte satranç oyunlarından fazla fazla sayıda vardı. Büyük bir satranç alanı oluşturmuştuk. Yanı sıra Anadolu'da yetişen büyük filozofların Aristo, Sokrat, Platon, Pir Sultan, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Mevlana'nın büstleri vardı. En önde de Homeros'un daha büyük bir büstü yapılmıştı. İşte Homeros Bornovalı'dır. Yani bütün dünyada Batı medeniyetinin temellerini atan kişi olarak bilinir. İncil'den sonra en çok okunan İlyada ve Odyssea'nın yazarıdır. Bugün İrlanda'ya gitseniz bir Homeros Müzesi'ne denk gelirsiniz. İşte Roma'da Homeros'la ilgili verilere ulaşabilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Rusya'da her yerde Homeros'la ilgili bir şeyler var ama onun doğduğu, büyüdüğü, eserlerini yazdığı Bornova'da bir Homeros müzesi, anıtı ya da Homeros'la ilgili bir bilgi alabileceğiniz alan maalesef yok.
Düşünce vardı ama yürümedi. Yani ben Aziz Bey'in zamanında da danışmanlık yaparken Homeros Vadisi projesi muhteşem bir çalışmaydı. Hatta Tunç Bey'in zamanında da hatta orada uluslararası bir sempozyum fikri de çıkmıştı ama şu gençlerden yürüyelim müsaade ederseniz. Bir de parantez açalım.
Tabii.
Siz çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kolundan başladım dediniz. Şimdi <clears throat> özellikle bu dönem üniversitelerin yönetimlerinin çok fazla siyasallaştığını görmekteyiz. Yani Büyükşehir Belediyesi tamamen insani olarak o çocuklara bu ekonomik zorluklarda çorba dağıtmak istiyor, ona engel çıkarıyorlar. İçeriye girme yasak. Yani CHP'li belediye ile karşısında üniversitenin falancalı olması çok itici gelse de bana böyle bir sıkıntı var. Ömer Bey, siz bunu tespit ettiniz mi hiç?
Biz bunun içinde yaşıyoruz. Yani şöyle en basitinden Üniversitelerde bir gelenekti.
Değil mi?
Bahar şenlikleri.
Evet.
Yani bizim de üniversitede okuduğumuz dönemlerde hem kendi üniversitelerimizdeki bahar şenliklerine, bazen komşu illerdeki, işte atıyorum bazen Eskişehir'deki bahar şenliklerine giderdik. Onlar o kentin yaşantısının bir parçası haline gelmişti. Şimdi artık o gerekçeyle, bu gerekçeyle basit saçma sapan İçişleri Bakanlığı'nın işte izin vermemesiyle, rektörlüğün engellemesiyle bahar şenliklerini iptal edildi.
Yapılmıyor. Evet.
Biz Bornova'da üniversitede yapılmayan bahar şenliğini Bornova'da öğrencilerin vize final haftası arasında bahar şenliğini yapacağız.
Müthiş bir fikir.
Tüm İzmir'deki üniversite öğrencilerinin de içinde katılacağı, organizasyonun üniversitede öğrencilerin üniversite kulüplerinin yapacağı bir bahar şenliği yapacağız. Mesela Gençlik Merkezi yönetimini Ege Üniversitesi'ndeki, Yaşar Üniversitesi'ndeki öğrenci kulüplerinin idaresine bırakacağız. Onlardan birer tane temsilci bir yönetim meclisi kurulacak ve Gençlik Merkezi'ni bu arkadaşlarımız yönetecek. Örnek veriyorum, işte müzikle uğraşan üniversite öğrencileri var. Müzik grupları kuran üniversite öğrencileri var. Bunların kapıda pek denk gelmeyebilirsiniz ama prova stüdyolarına ihtiyaçları var. Bornova'da iki tane, Bornova merkezde iki tane prova stüdyosu kuracağız. Bu kuracağımız prova stüdyolarında yayın yapma imkanı arkadaşlara sağlayacağız. Yani Bortup diye kuracağımız Bornova televizyonunda bu arkadaşlar kayda alabilecekler performanslarını. Bu ne için gerekli? Daha önceden işte Prestij Meselesi diye bir film var bu dönemde. İşte Mahsun Kırmızıgül, Haluk Levent, Özcan Deniz anlatan. İşte önceden insanlar ellerine sazını alıp, bavulunu alıp İstanbul'a gidip kaset çıkartıp ünlü olmaya çalışıyorlardı.
Un kapanına gidiyorlardı.
Un kapağına gidiyorlardı. Şimdi artık internet ortamından kliplerini yayınlıyorlar. Buradan çok başarılı olmuş, çok ün kazanmış, bir nevi tutmuş sanatçılar var. Biz de özellikle gençlerin bu performans stüdyolarında, prova stüdyolarındaki performanslarını kayda alıp onlar istedikleri zaman onları teslim edip onların kendilerini hem biz Bortup'ta yayınlayacağız hem de onların kendilerini yayınlama fırsatını vereceğiz. Bu
Kim bilir ne yetenekler de çıkacak aralarından.
İnşallah.
Ama Bornova Belediyesi bu konuda temeli sağlam. Yani Olgun Atila zamanında Bornova TV'yi kurmuşlardı. Ben birkaç defa konuk da olmuştum orada.
Evet, Bornova TV var.
Orada bir anlayış temeli var. Peki bir şey sormak istiyorum size. Geçtiğimiz günlerde bizim yayınlardan Ayşegül'ün yayınına İzmir Tabip Odası Başkanı katıldığında ben hala onun söylediklerinin etkisindeyim. Bu sene sadece barınacak yeri olmadığı için, parası olmadığı için 250 bine yakın üniversite öğrencisinin kayıt yaptırmadan kendi köylerine, illerine, kentlerine döndükleri. Şimdi Bornova bizim bir göz bebeğimiz bir kent. Yani üniversitenin kuruluşundan itibaren. Tarihte de böyle. Yani çok kültürlülüğün bir yerde merkeziydi. Ama üniversite öğrencilerinin en büyük sorunu şu anda hem Türkiye'nin ekonomik sorunu hem de barınma sorunu gerçekten.
Konaklama.
Yani ev sahipleri de çıldırmış gibi. Hele bu sene. Biliyorum ilçe belediyesinin görev sorumluluğu kısıtlı ama örneğin Bornova Belediyesi'nin, çünkü siz özellikle ve ilk defa böyle bir şey oluyor, özellikle gençleri, yani Bornova'nın kimliği budur'a getirdiniz. Düşündüğünüz bir şey var mı Ömer Bey? Yani o çocukların barınmalarında da Bornova Belediyesi bir öncülük yapabilir gibi bir şey var mı kafanızda?
Şu anda Bornova'da halihazırda devam eden yurt projeleri var.
Merak ediyorum bunu.
Bornova'da bir ilçe belediyesinin kapasitesinin üzerinde aslında yurt yatırımı, öğrenci yatırımı var. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi vatandaşların, toplumun belediyeden beklentisi belediyenin kanuni sınırlarının çok üzerinde.
Doğru, doğru.
Yani işte bir okuldaki boyayı da belediyeden bekliyorlar. Ya da efendime söyleyeyim hani
Camideki halıyı da belediyeden istiyorlar.
camideki halıyı da belediyeden bekliyorlar.
<laughs> Doğru.
Buna kızamıyorsunuz. Yani toplum böyle beklentisi var. Zamanla böyle gelmiş. Bunun doğrusunu anlatmak da yine belediyenin işi.
Ama belediye başkanını bir nevi lider olarak gördüğü için de olabilir bu.
Çünkü en kolay, en yakın dokunabildikleri işte muhtarlar, belediye başkanları vesaire. O yüzden de derdini bir şekilde devlete ifade etmeye çalışıyor. Bunun getirdiği bir sorumluluk var. Bu sorumluluk çerçevesinde yaşamın her alanında bazen sınırlarınızı aşıp hizmet etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum. Mesela İzmir'de bir deprem yaşadık. 114 tane insanımızı kaybettik. Ki böyle şey saatlerinde, hani öğle saatlerinde insanların çok evlerinde olmadı ama çocukların okullarda olduğu saatlerdeydi.
Öyle saat.
Yıllarca Aziz Bey mesela Büyükşehir Belediyesi'nin görevi olmadığı halde okulları güçlendirme projesi yaptı. Yani bence mesela bu depremin gizli kahramanlarından bir tanesi Aziz Kocaoğlu'dur. Yani o
Doğru, doğru.
Büyükşehir Belediyesi'nin görev yetki alanında değil. Bu tamamen bakanlığın yapması gereken bir şeydi. Ama en değerli varlıklarımız, çocuklarımız, onları da emanet ettiğimiz okullar, eğer burada bir sıkıntı varsa bu sıkıntıya belediyenin imkanları yetiyorsa müdahale etmesi gerekiyordu. Şimdi bu da başka bir işin versiyonu. Yani Bornova'ya üniversite okumaya gelmiş ve barınma sorunu yaşayan arkadaşlar için gerekirse organizasyonlar yapıp işte hani belirli alanlarda belediyenin sponsor ihtiyacı yok ama bu tip alanlarda gerekirse sponsorlar yardımıyla öğrencilerin kiraları karşılanabilir. Yani askıda fatura yapıldı bu ülkede pandemi döneminde. İşte askıda kira diye organizasyonlar yapıldı. Yani bir ülkenin en büyük gücü eğitimli nüfusudur. O eğitimli nüfusun oluşabilmesinde temel yolu üniversite eğitiminin düzgün, sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmesi. Bu anlamda yani en kıymetli varlıklarımız bu çocuklar 4 yıl sonra, 5 yıl sonra okuduklarında mühendis olacaklar, doktor olacaklar, ekonomisyen olacaklar.
Akılcı, bilimsel.
Şimdi bunları daha bu dönemde canlarından bezdirmek, bu dönemde bu imkanlardan mahrum bırakmak yapılabilecek bir şey değil. Evet, bugün hükümetin bu konuda gayri bence ahlaki politikası var. Tamamen vatandaşa müşteri gibi bakıyorlar. Her anlamda, sağlıkta da, eğitimde de, diğer alanlarda da müşteri gibi bakıyorlar. Yani vahşi kapitalizmle vatandaşı baş başa bırakmış durumdalar.
Doğru.
Ama bizim sol gelenekten gelen bizlerin, bu ülkeyi kuran milli liderimiz Mustafa Kemal'in kurucu değerlerine bağlı olan bizlerin bunu bu şekilde vatandaşı kaderine terk etme hakkımız yok. Hükümetin yapmadığı yerde bizim yapmamız gerekiyor. Şimdi o üniversite öğrencilerinin normalde bir öğün yemeğe muhtaç olmamaları gerekiyor.
Doğru.
Yani biz mesela üniversite öğrencileri için kuracağımız gençlik merkezi övünmek doğru bir şey değil. Yani önemli olan o öğrencilere bir öğün yemek vermek değil. Önemli olan o öğrencilerin bir öğün yemeğe muhtaç kalmamasını sağlayacak politikaların hayata geçirilmesi. Neden hala Türkiye'nin işte Cumhuriyet'in 100. yılında İzmir'de ya da Ardahan'da ya da Konya'da üniversite öğrencilerinin yemek gibi bir problemi var? Neden hala bu öğrencilerin barınma gibi bir problemi var? Bunu tartışmaya açmamız lazım.
Doğru.
Bunu hükümet politikası olarak çözülmesi lazım. Biz sadece kendi bulunduğumuz alanda bu soruna bir reçete yapmaya çalışıyoruz. Bir ufak çözüm bulmaya çalışıyoruz.
Doğru.
Maalesef.
Peki şimdi biraz